Saçını yiyor Fatih Selim. <laughs> Yaramaz seni. Evet.
Koyalım mamaları yesin.
Oo, çok şeker. Bak nasıl yiyor annem.
Mamaları nasıl yiyor görüyor musun?
Çok tatlı. O kadar güzel ki.
Elinden yiyor bak.
Bak Fatih Selim mama yediriyor. Minik oğlaklara mama yediriyor. Çocuklar gördünüz mü? Mama yiyor nasıl?
Dökülenleri de benden yesin.
Ellerini bak bak ellerini yalıyor Fatih Selim'in. Çok acıkmış canım.
Çok acıkmış.
Güzel kuzum benim. Çok tatlısın sen. Merhaba çocuklar. Fatih Selim böyle tatlı şirin mi şirin bir bisiklete bindi. Bakın nasıl gidiyorlar, babasıyla birlikte bisiklet kullanıyorlar. Ben de onları takip ediyorum. Burası çok güzel. Biz pikniğe geldik. Burada da güzel pembiş bir bisiklet bulduk. Ela'nın bisikletini bulduk. Ona biniyoruz şimdi. Bisikletimizle Şerbet'in yanına gideceğiz. Tamam mı?
Aa, ön teker kalktı.
Ah, ön tekerlek kalkmış. Fatih Selim, bisikletle Şerbet'in yanına gidelim mi? Hadi gidelim.
Aa, hadi gidelim.
Gel bakalım, gidiyoruz biz. Düdüt düt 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 düt.
Ama yönünü bilmiyor bu bisiklet.
Bisiklet yönünü bilmelisin. Olmaz öyle. Düzgün gitmelisin. <laughs> Bak bak buradan gel. Ben sakın beni ezmeyin bak. Yavaş gelin. Ben buradayım. Dikkat edin. Ay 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 yavaş. Ay kaçayım kaçayım. Kaçayım kaçayım kaçayım.
Ezecek
Ah, neredeyse ezilecektim. Yavaş yavaş gidin. Şerbet'in yanına gidiyoruz, tamam mı? Rotanızı ona göre ayarlayın. Şerbet'in yanına doğru sürün bakayım bisikletinizi. Şerbet neredesin? Biz geliyoruz. Fatih Selim babanın arabasına çarpmadan gitmelisin, tamam mı?
Hadi gel bisikletle binelim, koşarak gidelim Şerbet'in yanına.
Hadi koşarak koşarak koşarak. Koş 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 koş. Şerbet'in yanına gidelim bakalım Şerbet ne yapıyormuş. Aa, Şerbet'in yanında Ela da varmış. Mama verelim mi? Hadi.
Götür götür kabı ver.
Merhaba Şerbet. Bak Fatih Selim sana ne getirdi? Mama getirdi. Gördün mü? Bak nasıl tatlı yiyor anneciğim. Çok tatlı. Oo canım benim. Ne kadar güzelsin sen böyle. O da onun kardeşi.
Ayaklarını bükmüş de yiyor.
Adı neydi onun Ela?
Şera.
Ne? Şero mu? Şero'ymuş adı. <laughs> Bak bak bak, senin maman var, sakın beni yemeye gelme, tamam mı? Elbiseleri yemeyi çok seviyor bu Şerbet. Yaramaz Şerbet. Fatih Selim öbürüne de verelim mi biraz mama? Bak o da istiyor, kardeşine de ver, hadi gel. Al bakalım, tabağı al tabağı al, dökmesin çabuk.
Al tabağı kardeşine de ver.
Götür bakalım kardeşine biraz da.
Al götür kardeşine de ver.
Hadi.
Sıkıl.
<laughs> Gel bakalım Şero, sana da vereceğiz hadi. Yürü bakalım, götür götür götür, ona da ver. Bakalım sevecek mi? Çocuklar bakın, o da mamasını yiyor, gördünüz mü? <laughs> Dökme dökme.
Dökme, oraya koyalım orada yesin.
Biraz oradan yesin. Baksana bu nereye çıktı? Yaramaz. Şerbet sen çok yaramazsın. Ne yapıyorsun
Şero Yalamış, yalamış Fatih Selim. Tabağına çekiyor.
<laughs> Bak tabağı istiyor, görüyor musun? Hepsini senin. Aa, bütün mamaları istiyorum diyor. Ay Fatih Selim döküyordun. Ne yapıyorsun anneciğim? Dur dur dur. Yavaş.
Buradan iyi bakalım.
Hadi ye bakalım mamana. Şero sen mamanı ye, tamam mı?
Fatih Selim ayakları kirlendi.
Aa, saçını yiyor Fatih Selim.
Saçını yiyecek, dur.
<laughs> Yaramaz seni. Yaramaz seni, yaramaz. Mamanı ye bakayım. Aa, ayağını niye öyle yapıyor acaba? Sinirlendi mi yoksa bize?
Hepsini istiyor.
Bak Şerbet nasıl bakıyor? Bak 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 bak.
Bak şerbet verelim, şerbet yiyecek bak bunları. Bir şerbet.
Şerbet sen ye bari. Birazcık da sen ye. Ah, o yetişemiyor, gördün mü? Bak ablası da ona ne veriyor? Ne veriyorsun ona ablası?
Bak.
Yem veriyormuş ablası da ona.
Yem veriyor.
Hadi bakalım mamanı ye. Aferin sana.
Benim de.
Senin <laughs> aç avucunun içinden yesin.
Aç avucunu Fatih Selim. Aç avucunu. İkisini avucunu aç. İki avucunu aç böyle.
Aç bakalım. Bak şöyle aç.
Mamaları koyalım.
Evet.
Mamaları içsin.
Oo, çok şeker.
<laughs> Mamaları nasıl yiyor görüyor musun?
Bak nasıl yiyor annem. Çok tatlı. O kadar güzel ki.
Elinden yiyorlar.
<laughs> Seni çok sevdik biz. Fatih Selim ne kadar güzel. Hayvanları sevmek çok güzel değil mi anneciğim?
Aa, bitti.
Çok tatlı. Biraz daha.
Aç avucunu, aç avucunu. Biraz daha verelim.
Biraz daha ver. Biraz daha ver bakalım.
Birleştir avuçlarını.
Çünkü o çok acı.
Bak Fatih Selim mama yediriyor. Minik oğlaklara mama yediriyor. Çocuklar gördünüz mü? Mama yiyor nasıl?
Dökülenleri de benden yesin.
Ellerini bak bak, ellerini yalıyor Fatih Selim'in. Çok acıkmış canım.
Çok acıkmış.
Güzel kuzum benim. Çok tatlısın sen. Çok güzelsin. Hadi bakalım. Artık siz birazcık uyuyun, tamam mı? Biz de evimize gidelim. Ela'lara gidelim birazcık, orada oyuncaklarla oynayalım. Fatih Selim bir bana bakar mısın? Bay bay yapacağız anneciğim. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Sevgiler gönderiyoruz hepinize. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Görüşmek üzere.